Her gittikleri yerde, halkın dinmeyen bir içtenlikle gösterdikleri yakınlığa şahit olan Başbakan ve beraberlerindeki heyet, Ünye'de de coşkun sevgi gösterileriyle karşılanmışlardır. Başbakanın gelişi sebebiyle bayraklar ve dövizlerle süslenmiş Ünye. Belediye alanında Ünyelilere hitap eden Başbakan, kendisine ve beraberlerindeki heyet üyelerine gösterilen ilgiye teşekkür etmiş ve özetle, memleketimiz süratle sanayileşme hamlesi içerisindedir. İkinci beş yıllık plan devresinde bir buçuk milyon vatandaşımıza yeniden iş imkanı sağlayacağız. Bundan bütün vatan satında herkes nasibini alacaktır. Fabrika istiyorsunuz, iş istiyorsunuz, vatandaşların isteklerine hayır diyen insanlar değiliz. Devletin imkanları ölçüsünde ve bir süre içerisinde bütün bu istekleriniz nazara alınacaktır. Konuşmayı takiben Başbakan ve beraberlerindeki heyet, kalabalık bir halk topluluğunun refakatinde yapımı tamamlanan bir ortaokulun bulunduğu mahalle gelmişlerdir. Başbakan, burada da her gün bir yenisi halledilen eğitim problemlerimizin çokluğundan bahsetmiş ve okulu hizmete açmıştır. Daha sonra Başbakan, Fatsa'ya müteveccihen Ünye'den ayrılmıştır. Yolumuz, güzel Karadeniz sahilimizi medeni ve güzel eserlerle süslemek, daha çok vatandaşımıza iş imkanı açmak, daha çok vatandaşımızı okuma imkanına kavuşturmak, daha çok vatandaşımızı ışığa kavuşturmak yoludur. Bu yol, Türkiye'nin kendisine hedef olarak seçtiği yoldur. Büyük milletimizin kendisine hedef olarak seçtiği yoldur. Bu yolda mesafe kat ediyoruz. Bizi buraya getiren sebep budur.
Böyle diyor Başbakan Demirel yaptığı bir konuşmasında. İşte Fatsa'da olsun, Ordu'da olsun, Samsun'da olsun bu inanış sezinleniyor bütün sözlerinde. Karadeniz gezisinin üçüncü gününde Giresun'a geldi Başbakan. Giresunlular Başbakan'ı aralarında görmenin sevincini duyuyorlar. Yeni Türkiye'yi yaratacak güçler birleşmiş. Başbakan kendisine ve beraberlerindeki heyet üyelerine gösterilen bu yakınlığa mukabele ediyor. Bütün yüzler gülüyor, bütün yüreklerde bir sevinç. Kendisini dinlemeye gelen binlerce Giresunlu'ya hitap ediyor Başbakan. Milletçe tesanüdü, her yerde iyi yarına ulaşmanın, iyi günlere ulaşmanın şartları arasında sayıyorum. Geceli gündüzlü, vatanın dört köşesinde çalışmaya devam edeceğiz. Ta ki Türkiye mamur olsun, ta ki Türk vatandaşı mesut olsun, memnun olsun, bahtiyar olsun. Başbakan Demirel'e bu gezisinde refakat eden eşi Nazmiye Demirel ise, Giresunlu, şehirli olsun, köylü olsun, kendisiyle konuşmaya gelen kadınların dertlerini dinliyor. Türk milleti, girişmiş olduğu kalkınma davasında kadınıyla, erkeğiyle birlik olmuş. Aynı gün Karadeniz kıyılarında yepyeni bir fabrikanın temeli atılıyor. Aksu Kağıt Fabrikası'nın. üç yüz otuz iki milyon beş yüz bin liraya çıkacak bu fabrika. Yıllık kapasitesi ise yüz kırk yedi bin beş yüz ton. Yurdumuza yılda yüz milyon liralık döviz kazandıracak. Törende ilk konuşmayı Sanayi Bakanı Mehmet Turgut yaptı. Fabrika hakkında geniş bilgi verdi. Daha sonra Başbakan kürsüye geldi ve Türkiye'nin sıkıntısı para ve kaynak sıkıntısı değildir. Türkiye'nin sıkıntısı projedir. Ortaya proje çıkarılsın, kaynak bulunacaktır, dedi. Konuşmaları takiben Aksu Kağıt Fabrikası'nın temeli atıldı.
Aynı gün Halk Bankası'nın Giresun şubesi de hizmete açıldı. Bu münasebetle yapılan törende ilk konuşmayı Halk Bankası Genel Müdürü Halit Taşçıoğlu yaptı. Daha sonra şube hizmete açıldı. Başbakan Süleyman Demirel ve beraberlerindeki heyet, ertesi gün sabahın erken saatlerinde Görele'ye geldiler. Kalabalık bir halk topluluğu tarafından daha kasabanın dışında karşılandılar. Binalar ve sokaklarda Görele'nin ihtiyaçlarını dile getiren dövizler göze çarpıyor. Görelelilere hitaben bir konuşma yapan Başbakan, bütün gayretimiz yurdun en ücra köşesine dahi vatandaşlarımızın, büyük milletimizin iktidarı nispetinde, onun gücü nispetinde daima sıkıntı içinde olana el uzatmak, yan yana olmaktır. Yurdun her köşesindeki vatandaşımın derdi bizim derdimizdir. Ona çare aramanın, ona çare bulmanın vazifelerimizin en başında geldiğine kaniyiz, dedi. Her gittikleri yerde halkın içten gelen sevgi gösterileriyle karşılanıyor Başbakan Demirel ve beraberlerindeki heyet üyeleri. Beşikdüzü'ne girişlerinde de aynı ilgi görülüyor. Burada da bir konuşma yapıyor Demirel. Hizmetler fevkalade pahalı ve zordur. Peyderpey bunların görülmesine çalışıyoruz. Bu gayretin içerisindeyiz. Halihazırda iki yüz nüfustan aşağı köylere okul yapma imkanını henüz devletimiz bulmuş değildir. Ama bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar inşallah bunlar da ortadan kalkacak. Eğitim hizmetlerinde iki milyar yedi yüz milyon lira harcanıyor. Eğitim hizmetlerinde yüz yirmi beş bin kişi çalışıyor. Karadeniz sahilleri uzun, Karadeniz sahilleri dertli. Asırların ihmali dertli etmiş, güneşten, deniz tuzundan tunçlaşmış yüzleri. İşte Başbakan bu kasabaları, bu köyleri ziyaret ediyor, buralarda konuşmalar yapıyor. Keşaplarda, Fatsalarda, Tirebolularda ve şimdi de Vakfıkebir'de konuşuyor.
Sonra yeniden otomobiller uzayıp giden yollara dökülüyor. Güzergah üzerindeki küçücük köylere uğranıp dertler dinleniliyor, sonunda İskefiye'ye geliniyor. Belediye balkonundan yaptıkları konuşmalarında başbakan, hizmet kervanı bütün memleketin her tarafına gidecektir. Hizmet gittiği her yere faydalı olacaktır. İmkan ölçüsünde artacaktır. Bu vatanı karış karış yapmanın ve fethetmenin gayreti içindeyiz. Mütakiben Başbakan ve beraberlerindeki heyet üyeleri Akçaabat'a müteveccihen İskefiye'den ayrılmışlardır.